Cesaretinizi kıran 7 neden. Cesaretinizi kaybettiğiniz her an bilin ki başarı size sadece bir metre uzaklıktadır. İnsan bilmediği şeylerden korkar ve geri çekilir. Cesaretsizliğin ilacı bilinçlenmektir. Cahilin cesareti risk alarak olur. Bilmediği işlere girer, şansını denemek ister. Oysa bilmez ki şanslı olanlar işini hiç şansa bırakmayanlardır. 1. Hayat amacını belirle. Seni yaşamda cesaretsiz kılan nedenlerden biri yaşam amacını bilmemektir. Neden yaşadığını bilmeyen için ne yaşadığının da bir önemi olmaz. Her amaç bir umut, her umut da yaşam sevinci verir. Her insan özgün ve kendinden başka hiç kimseye benzemeyen bir varlıktır. Bu yüzden sürekli öğrenmeli ve kendini geliştirmelisin. Gelişen insanın doğal olarak cesareti artar. Çünkü gelişim insanın içindeki gücü harekete geçirir. Eğer hayat amacının farkında değilsen kendini geliştirmeyi amaç edin. Bu amaç seni gerçek amacına götürecektir. 2. Sana müdahale edilmesine izin verme. Cesaretini kıran diğer bir neden, en yakınındakilerin sana müdahale etmesidir. Seni korumak ve kollamak adına bilinenin dışında bir şey yapmanı istemezler. İyi niyetlidirler ama ilerlemene engel olurlar. Unutmamak gerekir ki cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla döşelidir. Ağacın kökleri de ağaç büyüyüp kendinden uzaklaşsın istemez. Ağaç köklerini dinlese ağaç olamazdı. İlk kez deneyeceğin her şey içinde hata riskini de barındırır. Ama aldığın riskler kadar gelişirsin. Yaşamın kalitesini senin gelişimin belirler. Cesaret etmek hiç korkmamak değildir. Korkuya rağmen hareket edebilme yetisidir. Risksiz bir yaşam güvenlidir ama seni geliştirmez. Kıyıdaki bir kayık da güvendedir ama kayığın amacı kıyıda beklemek değildir. Her insanın bir amacı vardır. İnsanlar sadece yiyip içip sonra da ölmek için bu dünyada değildirler. İnsanın gayesi kendini bilmektir. Fakat belli bir bilince ulaşmadan kişi bunu fark edemez.
Her insan kendi hayatını yaşamak, tecrübe kazanmak ve sonuçlarını göze aldığı her şeyi yapmakta özgürdür. Allah insanları özgür yaratmışken ne diye başkalarının kölesi olasın ki? Hayır demekten, sevilmemekten, kabul görmemekten, hata yapmaktan, becerememekten korkma. İnsanlar bir işte yapa yapa ustalaşırlar ve hata yaparak tecrübe kazanırlar. Yaşam cesurları sever. 3. Yapmaya çalışma, yap. Cesareti kıran şeylerden biri de bir şeyi yapmaya çalışmaktır. Bir şeyi yapmaya çalıştığını söyleyen kişi farkında olmadan kendisine cesaretsizliği telkin eder. Örneğin unutmamaya çalışmak, yardım etmeye çalışmak, sınavı kazanmaya çalışmak, sevmeye çalışmak gibi çalışıyorum dediğiniz şeyler için kendinizden emin değilsinizdir ve sonucu da doğal olarak başarısızlıktır. Evvela yapmanız gereken şey yapmaya çalışıyorum gibi söylemler yerine yaparım, unutmam, yardımcı olurum, kazanırım, başarırım, severim gibi söylemleri seçin. Bir şeyler yapmaya çalışılmaz. Ya yapılır ya da yapılmaz. İnsan uyumaya çalıştıkça uyuyamaz. Sevmeye çalıştıkça sevemez. Kazanmaya çalıştıkça kazanamaz. İsteklerinden vazgeçmeye çalıştıkça vazgeçemez. Unutmaya çalıştıkça unutamaz. Kızmamaya çalıştıkça kızgınlığı geçmez. Bütün mesele zihnini nereye odaklandığındır. Zihnini nereye odaklarsan öyle düşünmeye başlarsın. Olumsuz olana odaklanıp olumlu sonuçlar elde edemezsin. Yapılmaması gerekene değil, yapılması gerekene odaklan. Ne istemediğini değil, ne istediğini düşün. İstediğin her şey olmaz ama ihtiyacın olan her şey sana bir şekilde gelir. Yaşamında istediğin her şeye sahip değilsin. Çünkü isteklerini karşılamaya çalışıyorsun. Elde edemeyince de kendinizi başarısız hissediyorsun ve cesaretin kırılıyor. Emin ol, istediğin şeyler ihtiyaçların arasına girdiğinde o da gerçekleşir. Çünkü ihtiyaçlar cesaretsizliğe aman vermez. Ne kadar cesur olabildiğinizi görebilmek için ihtiyaçlarınızı nasıl karşıladığınıza odaklanın. İstekleriniz içinde aynı şekilde harekete geçebiliyor musunuz?
4. Kendine güven. Seni yaşamda cesaretsiz kılan bir diğer şey de kendine ve zekana yeterince güvenmeyişindir. Bunun için zeka geliştirici oyunlar oyna, bolca oku, spor yap, farklı insanlarla tanış ve ortam değiştir. Farklı şehirlere git. İnsanın ezberi bozuldukça zekası da gelişir, kendine güveni artar. 5. Kendine hata yapma hakkını ver. Cesaretini kıran şeylerden biri de kabul görmeme, eleştirilme, yargılanma korkusudur. Bu korkuyu aşmanın en iyi yolu da dürüstçe hatalarını ve zayıf yönlerini paylaşabilmektir. Hatasını fark eden ve itiraf eden kişinin kabul görmesi çok daha kolaydır. Korkular insan beynindeyken daha korkunçtur. İnsan korkularıyla yüzleştiğinde bunun düşündüğü kadar korkunç olmadığını anlar. İçtenlik ve mükemmel görünme arasındaki yarışta kazanan daima içtenlik olur. İçtenlik ve dürüstlük seni huzura götürür. 6. Mükemmel olmaya çalışma. İnsanın cesaretini kıran şeylerden bir diğeri de ondan mükemmellik beklenmesidir. Herkes başkalarının mükemmel olmasını bekler ama kendinden beklenmesinden hoşlanmaz. Unutmamak gerekir ki hiç kimse kimsenin istediği gibi biri olamaz. Kendin olmak için kendi istediğin şeyleri yapman gerekir. Ne mükemmel olmaya çalış ne de başkalarından mükemmel olmalarını bekle. İnsan herkesi özgür bıraktığında ancak kendisini özgürleştirebilir. Hata yapmaktan korkma ve olabileceğinin en iyisini olmayı hedefle. Sadece kendinle yarış. Kendini kimseyle kıyas etme. Başkalarının senin için ne düşündükleri önemli değildir. Ama arada onlara kulak ver. Belki sana faydalı önerileri vardır. Sana yapılan eleştirilerden alacağın derse odaklanırsan çok şey kazanabilirsin. Eleştiriler insanı kamçılar, ilerletir. Eleştiren kişi sana enerjisini verir, zamanını verir, seninle konuşur. Bunu önemse. 7. Kendinle dalga geçmeyi öğren. Seni yaşamda cesaretsiz kılan bir diğer neden de yaşamı fazla ciddiye almandır. Her şeye ciddiyetle yaklaştığında yaşam şevkin kalmaz. Oysa hayat bir oyundan ibarettir.
Yaşamın komik tarafını gör. Kimse ciddi insanlarla olmaktan hoşlanmaz. Herkes espri yapanları, gülenleri sever. Aynı anda çok şey düşünmeye kalkma. Her şeyi belli bir sıra dahilinde tek tek ele al. Sana cesaret verecek olan şeyleri düşün. Cesaretini kıracak her şeyden uzak dur. Gülmeyi öğren. Kendinle dalga geç. Kimsenin onayını almaya çalışma. Kime ne yaparsan yap, nasılsa kimseye yaranamayacağını bil. İçinden gelen şeyleri yap. Gelmiyorsa yapma. Yaşamını gönüllülük esasına göre yönet. Aydanur Aktaş Hira, Bolluk ve Bereket Formülü.